Google Ads'teki günlük bütçelerin neden bazen beklediğimizden biraz daha fazla harcama yaptığını merak ediyor musunuz? Bu birçok reklam verenin karşılaştığı yaygın bir durum. Şimdi bu durumun nedenlerini ve bununla nasıl başa çıkabileceğimizi adım adım açıklayalım. İlk olarak Google Ads günlük bütçenizi ay bazında yönetir. Bu belirlediğiniz günlük bütçenin trafik yoğunluğuna bağlı olarak gün içinde yüzde iki yüze kadar artabileceği anlamına gelebiliyor. Yani eğer bir gün çok fazla tıklama alırsanız Google bu durumu telafi etmek için başka bir gün daha az harcama yaparak ay sonunda toplam bütçenin belirlediğiniz limiti aşmamasını sağlar. Peki bu durumu nasıl yönetebiliriz? İlk adım olarak Google Ads hesabınızı düzenli olarak kontrol etmek çok önemli. Harcamalarınızı günü güne takip etmek herhangi bir sürprizle karşılaşmanızı önler. Ayrıca kampanyalarınızı ve anahtar kelimelerinizi sürekli gözden geçirmek bütçenizi en etkili şekilde kullanmanıza yardımcı olur.